Evet, yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bu akşam e, yine bir arıza ile ilgili size bir şey göstermek istedim. Evet, şimdi e, az önce bu makineyi söktüm. Uğraştım biraz, baktım. Yine başıma geleceği bildiğim için e, sizlerle de paylaşmak istedim. Şimdi yine bu cihazımız birdenbire susmuş. Her zaman olduğu gibi. Cihaz çalışırken susmuş. Şöyle gördüğünüz üzere Asus'un G L yedi yüz iki diye bir modeli bu. Evet, ben cihazı şöyle size anakartını göstereyim. Evet, şu şekilde. Böyle kellavi bir anakart diyeyim, öyle diyeyim size. G L yedi yüz iki C Z C model, e, mainboard bilmem iki nokta bir falan filan. Şimdi artık bunları okuya okuya ne yapacağız? Bunları o, o öğrenip işte şey mi, alim mi olacağız? Hayır. Yani model numaraları bizi ilgilendirmiyor. Bizi ilgilendiren konu makinamızın e, bize en az masraflı düzeyde e, çalışabiliyor olabilir mi? Olmaz mı? Biz bunun üzerindeyiz. Yani yoksa e, bir şeyleri kanıtlama, bir şeyler yapma, işte e, ispatlama falan zamanımızı geçtik. Evet, şimdi e, cihazımızın üzerinde güzel bir ekran kartımız var. Şöyle bir leke oluşmuş üstünde termal macundan dolayı. Bakayım. Kontrol edelim. Evet, termal macunumuz buraya konmuş. Neymiş modelimiz? Hemen bakıyorum sizin için. Evet, şöyle gezdirdiğimizde M yetmiş dört W beş çift sıfır A M D Radeon falan. Evet, bunun üzerinde o hani geliyorlar bana diyorlar ki abi Ryzen mi alsak, şunu mu yapsak, bunu mu yapsak? İşte A M D Ryzen yedi bin yedi yüz modeli neymiş? Y D bin yedi yüz B B bilmem seksen sekiz A E diye bir güçlü A M D işlemci var üzerinde. Evet, hepsi güzel. sekiz gigabayt RAM'imiz var. Çok iyi bir soğutma sistemi konmuş. Fakat bu cihazımız neye dayanamamış? Şunlar zaten termal petlerin kalıntıları, yapışkanları. Bu bir herhangi pislik değil burada. Bunlar ne yapmışlar? Çılgınlar gibi oyun oynanmış bu makinede. Çılgınlar gibi oyun oynanmanın neticesinde şimdi ne olmuş size göstereceğim. Anakartımızda fiziksel bir patlama, e, herhangi bir olay yok. Her şey tertemiz, yerli yerinde. Fakat yine çok pahalı parçalardan bir tanesi sizlere ömür olmuş. İşlemcinin de gitme, gitmiş olma ihtimali var. Böyle e, zaten son dönemdeki gaming makinalara ne koyuyorlar artık üstlerine?
Bildiğimiz bizim masa üstünde kullanacağımız e, işlemcilerden takıyorlar. Çünkü öbür işlemciler artık dayanmıyor. Yani zayıf olduğu için gücü yetmiyor, dayanmıyor. Şimdi bizim burada e, bobinlerimiz var. sekiz tane şu sırada dört faz dört faz şeklinde ne yapıyor? İşlemciyi besliyor. Onunla beraber ekran kartımızı besliyor. Şöyle ben size bir ölçüm göstereceğim. Siz de ne olduğunu anlayacaksınız kısadan. Ölçü aletimizi ne konumuna aldık? Buzzer konumuna aldık. Farklı bir yere almamıza gerek yok. Omaj mamaj ölçmemize gerek yok. Şimdi ben buradaki bobinlerden ölçerek gidiyorum. Birinci bobin. bir, bir, üçüncü bobin. Şöyle geliyorum. Bakın. üç, dört, sıfır. Yani şu şekilde probu birbirine değdirdiğimizde de ne gösteriyor? sıfır. Yani kısa devre, kısa devre. Şimdi işlemcilerin bazılarında yüksek omaj gösterebiliyor. Bunu kabul ediyorum. Bazılarında çok düşük omaj. Yani bir omun altı olduğu için şöyle bakalım. Omaj konumunda deneyelim. Omaj konumunda baktığımızda yine kısa devre gibi bir omaj veriyor aşağı yukarı. Yani bunun Ryzen gitmiş olabilir. İhtimal dahilinde denemek gerekiyor. E, fakat şöyle bir durum var. Ben buradaki bobinleri ayırdım. Bu ekran kartının faz sürücüleri, çekirdek sürücüleri, e, voltaj sürücüleri. Yine buzzer konumunda şöyle bilgi babında birinci şeyi göstermek için şöyle bobinden ölçtüğümde sıfır, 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 üçüncü faz, dördüncü fazımız sıfır. Şimdi ben bu bobinleri buradan ayırmamın bir nedeni var. Kısa devremiz bu tarafta mı? Yani şuradaki sürücü MOSFET'lerde mi? Yoksa bu tarafta mı şeklinde ayırdım. Şimdi şöyle göstereyim. Şöyle netleştirelim. Şu bizi engellemesin. Evet, şimdi şuradan alttan ölçüm yapıyorum. Şunu kaldıralım. Alttan ölçüm yapıyorum. Herhangi bir omajımız yok. Yani kısım bu tarafta, yani bu, bu kısımda bu tarafı temsil ediyor bu altlar. Bu kısımda da yok. Şu kısımda da yok.
Bu kısımda da yok. Şimdi geldik bu tarafa. Şimdi voltaj, yani kısacası şöyle söyleyeyim. Fazla dallandırmayalım. Ee, elektriğimiz, elektriğimiz öyle söyleyeyim. Voltajımız buradan bu tarafa geçecek ve bunu çalıştıracak. Şimdi bu tarafa geçebiliyor mu bakalım. Şu taraftan ölçüyorum. Şöyle göstereyim. sıfır. İkinci faz sıfır. Üçüncü faz sıfır. Dördüncü faz sıfır. Yani işlemcimiz sizlere ömür arkadaşlar. Yani ekran kartımız bu sizlere ömür bir. İkincisi e, makinedeki reaksiyonu da söyleyeyim size. Makinemiz kapanıyor. Şey, basıyorsunuz, klavye ışıkları yanıyor. Her şey yanıyor. Sonra kendini geri kapatıyor. Niye? Çünkü burada bir kısa devre görüyor ve kapatıyor. Bununla beraber bu Ryzen'ımız da e, muhtemelen arızalı olma ihtimali var. Önce Ryzen'ı e, bulup denememiz gerekiyor. Ryzen'ı ben buradan çıkartıyorum, bakın. Çıkartıyorum. Tekrar fazları ölçüyorum. Bakın normale döndü. Görüyor musunuz? Şu ikinci faz bir şey göstermiyor, göstermiyor. Zaten böyle olmalı. Bu da diğer ekran kartının diğer fazı da kısa devre gösteriyor. Ayırmadığım. Evet, bu bölümlerde herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Ama Ryzen'ımızı taktığımızda ne yapıyor? Şöyle taktığımızda geri üzerine. Evet, bunun ayağı tam oturmadı. Yani kısa devre gösteriyor arkadaşlar. Şöyle bakayım. Evet, ayağında ufak bir şey var. Onu düzeltiriz. Şimdi e, onunla beraber burada anlatmaya çalıştığım şu: arıza tespiti bu kadar kolay. E, önemli olan arıza tespiti değil, bu e, bunu buraya tekrar yeniden e, söküp yeniden yapmak. B G A makinamız var, her şeyimiz var ama e, bu çipin muhtemel fiyatı ikinin üzerinde, yani iki iki buçuk bandında ekran chipsetinin. Şu anda çok pahalı ekran chipsetleri. O yüzden e, bu muhtemelen anakart değişimine gidecek. Anakart bulunamazsa e, cihaz muhtemelen çöpe gidecek diye düşünüyorum. Evet, yani buraya iki buçuk milyara, iki bin beş yüz lira yeni para, eski paraya ağzımız alışmış. E, iki bin beş yüz liraya veya işte iki bin sekiz yüz liraya neyse bir işlemci alacak, şey ekran kartı chipseti alacaksınız. Ekran kartı chipsetini buraya takacaksınız. Ondan sonra e, buradaki sorunu giderdikten sonra, bu fazlardaki sorunu giderdikten sonra e, daha sonrasında e, işlemcimizi de tabii daha önceden denememiz gerekiyor. Bir yerden yine pahalı olan e, şu işlemciyi de bulup denememiz gerekiyor. Bu ikisinde de sorun, yani hem işlemcide hem ekran kartında da sorun olma ihtimali var. E, veya sadece bunda e, sorun olma ihtimali var. Onu ancak bunu deneyerek anlayabiliyorsunuz. Şu kısmı deneyeceğiz. Buna tamamen kısa devre diyemem. Çünkü bu bazı e, işlemciler bir ohm gösteriyor ama Bu e, kısa devre ve maalesef değişmesi gerekiyor. Onun haricinde e, hani böyle gaming makinesi olanlar bakımlarını zamanında yaptır, yaptırsınlar. Yoksa bu durumlarda yüksek maliyetlerle çözüm aramaya çalışırsınız ama çözüm bulamazsınız. Çözüm burada basit. Önce bu değişecek. Bu denenecek. Bunda sorun yoksa e, bunun değişmesiyle bu çözülecek. Ama iki bin beş yüz T L'lik bir parçadan bahsediyoruz maalesef. Evet, videonun sonuna geldik. Ee, iyi oyunlar diyorum. Dikkatli oyunlar diyorum. Sevgiler, saygılar. Yeni videolarda görüşmek üzere. Allah'a ısmarladık diyorum.